Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Osmanlı Kuruluş dönemindeyiz. 1. Murat döneminde kalmıştık. Bu sene Osmanlı Kuruluş döneminden üniversite sınavında soru geleceğini düşünüyorum. Padişahlardan gelirse favorim 1. Murat. Ama Osmanlı'nın kısa sürede büyümesinin sebeplerinden de soru gelebilir. Dikkat etmek gerekiyor. Şimdi 1. Murat dönemiyle devam ediyoruz kaldığımız yerden. En son Orhan Bey döneminde Karesioğulları alınmış ve Rumeli'ye geçilmişti Çimpe Kalesi'nin alınmasıyla birlikte. Hemen 1. Murat tahta geçer geçmez 1363 yılında Edirne'yi alıyoruz. Burayı fethedeceğiz. Edirne'nin alınmasıyla birlikte bakın Bizans resmen İstanbul'a hapsolacak. Sazlıdere Savaşı. 1363 Sazlıdere Savaşı. Peki Bizans ne diyecek? Aferin Osmanlı, Bursa'yı aldın, şimdi de Edirne'yi aldın. Beni İstanbul'a, Konstantiniye'ye hapsettin. Bravo mu diyecek? Ya gücü de yetmiyor. Koyunhisar'da yenildi, Palekonon'da yenildi. Şimdi Sazlıdere Savaşı'nda da yenildi. Gücü de yetmeyince mecbur, el mahkum Papa'ya elçi gönderecek. Papacım diyecek, ne olursun kulun kölen olayım. Bana yardım et. Biliyorum sevmiyorsunuz bizi. Biz de sizi sevmiyoruz. Ama Türkler geliyor. Size de gelecek. Bizden sonra sıra size gelecek dedi. Papa dedi ki lan pis Ortodoks doğru söylüyorsun dedi. Haklısın. Bu Türkleri durdurmamız lazım. Bunun üzerine Papa bir ordu hazırlayacak. Sırplar ve Macarların yoğunlukta olduğu bir Haçlı ordusu. En önde Sırplar, arkada Macarlar, en arkada Bizans. Bizans tokadı yemiş, biliyor durumu. Çirmen bölgesinde karşı karşıya geleceğiz. Ama savaşın adı 1364 Sırp Sındığı Savaşı olarak karşımıza çıkacak. Sırp Sındığı Savaşı. Niye Sırp Sındığı Savaşı diyoruz? Çünkü savaşta en çok Sırplar ölecek. O yüzden Sırpların kırıldığı savaş anlamına gelecek. Bu savaşın önemi şu. Osmanlı ile Haçlılar arasındaki ilk savaş. Defalarca sınavlarda soruldu, yine sorulur. Dikkat etmek lazım. Bu savaşı Osmanlı Devleti kazandı. Daha sonra biz bazı yerleri ele geçirdik ve Balkanlarda ilerlemeye devam ettik. İskan politikasıyla devam ediyoruz. İskan politikası falan yaparken Rumeli'de fethettiğimiz yerlere Türkleri yerleştirirken Sırplar kindar millet. Dedi ki ben Osmanlı'dan öcümü alacağım. Buyur gel dedik. 1. Murat'ın Anadolu'ya sefer düzenlediği, Anadolu'ya geçtiği bir dönemde büyük bir orduyla yola çıktılar. Burada Rumeli Beylerbeyi Lala Şahin Paşa var. Bakın mutlaka filminin yapılması gereken bir savaştan bahsediyoruz. 1371 Çirmen Savaşı. Abi Çirmen Savaşı müthiş bir savaştır. Yani 300 Spartalı falan filan fasafiso kalmış. Adamlar 70 bin kişilik bir kuvvetle geliyor. Sırplar. Tabi diğer milletlerden de askerler var. 70 bin kişilik kuvvetle geliyor. Osmanlı ordusu yok. 1. Murat Anadolu'da. Rumeli Beylerbeyi Lala Şahin Paşa dedi ki bunları durdurmamız gerekiyor. Eğer durduramazsak her yeri ele geçirirler. Edirne falan komple elimizden gider.
Bunun üzerine bir plan yapıldı. Çirmen bölgesinde 3 vadinin birleştiği bir boğazda gece dinlenirken Lala Şahin Paşa, dikkat edin, 800 kişilik bir kuvvetle, evet 800 kişilik bir kuvvetle gece uçurumların üst taraflarına, tepelere davulları kurdurdu. Herkes meşaleler yaktı. 3 taraftan meşalelerle birlikte, davul sesleriyle birlikte çığlık çığlığa bizimkiler hücuma kalktı. Bunu gören, tabii ki her meşalede her kişide bir meşale olması gereken ikişer meşale var. Bunun üzerine paniğe kapılan Haçlı Sırp ordusu ne yapacağını bilemedi. Sağa sola kaçışmaya başladı gecenin bir yarısında. Tabii ki o yankıyla birlikte Boğaz'da 3 vadiden yankıyla birlikte sesler inanılmaz bir şekilde inim inim inliyor. Osmanlı askerleri direkt merkezi hedef alarak baş komutanları Sırp kralı öldürdüler. Böylece ordu dağılıp gitti. 800 kişi 70 bin kişilik orduyu dağıttı. Müthiş bir zafer. Çirmen zaferi. Çirmen Savaşı. Mutlaka film yapılacaktır ileride. Sonra bunlar kaçtı. Savaşı yine biz kazandık. Haha. Biraz daha Balkanlarda toprakları da ele geçirdik. İskan politikasına devam. Ortalık bayağı duruldu. 1388'e kadar herhangi bir saldıran falan olmadı. Biz iskan politikasıyla burada Türk ve Müslüman aileleri yerleştirirken bir gece pusu kurdular bize. Bakın Sırplar kindardır diyorum ya. Piloşnik denilen bir bölgede gece baskın yaptılar. 1000 civarında askerimizi şehit ettiler. Piloşnik baskını. Bunu görünce Papa gaza geldi. Ana dedi, Osmanlı yenilmez değilmiş, biz boşu boşuna korkuyormuşuz. Hemen bir sene içerisinde kısa sürede orduyu topladı. Bu sefer 3 milletten falan değil, 13 milletten oluşan büyük bir Haçlı ordusu hazırladı. Birinci Kosova Savaşı'ndan bahsediyorum. 1389 Birinci Kosova Savaşı. Osmanlı Devleti büyük bir Haçlı ordusuyla ilk defa karşı karşıya gelecek. Bu savaşı yine Osmanlı Devleti kazandı. Hocam bunu nasıl kazandık ya? Abi müthişiz gerçekten. Bunu nasıl kazandık gençler? İlk defa bu savaşta Osmanlı Devleti top kullandı. Adamlar hayatlarında top nedir doğru düzgün bilmiyorlar kardeşim. Kuru sıkı ama ses var. Korkutmaya yetti. Korkudan parça parça geldiler. Parça parça gelince de bunları parça parça incik cincik darmaduman ettik. O yüzden gelince çekildiler gittiler. İkincisi, bu savaşın öneminden bahsediyorum. 1. Murat savaş alanında şehit düştü. İlk defa Osmanlı'da ilk ve tek bir padişah savaş alanında şehit düştü. Aynı zamanda Türk bayrağının şekli bu savaşta ortaya çıktı. Ay yıldızlı al bayrağımız bu savaşta şekillendi. 1. Murat savaş alanında nasıl şehit düştü? İki tane rivayet var ama ben genel kabul edileni anlatayım size. Savaş bitmiş. 1. Murat savaş alanını geziyor. Yerde kanlar içerisinde yatan bir asker inim inim inliyor, yardım istiyor. 1. Murat diyor ki yardım edin bakalım. Hani bir şey istiyor herhalde. Bunun üzerine Yeniçeriler giriyor koluna, kaldırıyor askeri. 1. Murat'a yaklaşıyor. Böyle bir şeyler fısıldıyor. 1. Murat anlamak için yaklaşınca bir anda askerlerimiz elinden sıyrılıyor, hançerini alıyor. 1. Murat'ın göğsüne saplıyor. 1. Murat oracıkta şehit oluyor. Bu kişi kim? Sırp kralının oğlu Yanoş. Bakın adamlar kindar. Öç almadan durmadılar.
2017'de zannedersem Yeni Zelanda'da bir terörist cami baskınında bulundu ve Müslümanları katletti. Hem de canlı yayın yaparak. Bunu biliyorsunuz, hatırlıyorsunuzdur. O silahta birçok şey yazıyordu. Ne yazıyordu? İkinci Viyana kuşatması yazıyor. Sırp kralı işte 1. Murat öldüren Yanoş'un ismi yazıyor. Piloşnik baskını yazıyor. Yani Osmanlı Devleti'ni Türk ve Müslümanları yendikleri savaşlar, kişiler yazıyordu orada. Adamlar senin tarihini senden daha iyi biliyorlar. Sen ne kadar biliyorsun da tarihine sahip çıkıyorsun. Tarihini bilmeyen bir millet gelecekte var olamaz. Geleceğe ışık tutamaz. O yüzden tarihimizi bilmemiz lazım. Sen Yanoş kim bilmiyorsun, 1. Murat bilmiyorsun. Türk bayrağının şekli ne zaman ortaya çıktı onu da bilmiyorsun. Ya hocam diyor Çanakkale'de ortaya çıktı. Çanakkale'de ortaya çıktı diyorsun da o kadar film izliyorsun mübarek. Savaş sırasında Allah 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 deyip de Türk bayrağıyla hücum eden askerler bizim askerlerimiz değil mi? O savaşta ortaya çıktıysa o zaman Türk bayrağının ne işi var? Bırak onu, daha önceki savaşları anlatan filmlerde de, yani Osmanlı-Rus Harbi'ni falan, 93 Harbi'ni, 1877-78 Osmanlı-Rus Harbi'ni anlatan filmlerde de Türk bayrağını görüyorsun. Hiç mi düşünmedin demek ki daha önce çıkmış bu ortaya. Ne zaman ortaya çıkmış? Hiç merak etmedin. Merak etmiyoruz. Yani maalesef merak etmiyoruz. O yüzden tarihimize sahip çıkacağız. Bunları bileceğiz. Ama ezber mantığıyla değil, anlayarak hareket edeceğiz. Sadece sınav için değil, genel kültür olarak tarihimize, milletimize, vatanımıza sahip çıkmak için tarihimizi bileceğiz. Terörist bir kişi tarihi senden daha iyi bilmesi maalesef çok utanılacak bir şey. Evet, 1. Murat dönemindeki siyasi gelişmeler Avrupa'da bu şekilde gençler. Anadolu'da da 1. Murat döneminde Ankara Ahilerden alınıyor. Germiyanoğulları çeyiz yoluyla Osmanlı'ya katılırken Hamitoğulları da parayla satın alınıyor. Bakın Germiyanoğulları, Hamitoğulları parayla satın aldı. Ankara'yı da Ahilerden aldı. Yani Osmanlı Devleti'nin sınırları Anadolu'ya doğru da ne yapmış olacak? Gördüğünüz gibi genişlemiş olacak. Yani Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlama politikaları da devam edecek. Olay bu. Barışçıl yöntemlerle alınmıştır diyebiliriz. Çeyiz yoluyla parayla satın alınması. Devam ediyoruz gençler. Fazla uzatmayayım. Yani çok hikayelere girmek istemiyorum. Uzatmak istemiyorum videoları. O yüzden kısa geçeceğim. Teşkilatlanma çalışmaları neler? Şöyle 1. Murat dönemini şuraya göstereyim. Bu dönemde teşkilatlanma çalışmaları devam ediyor. Ne gibi teşkilatlanma çalışmaları var derseniz, bir kere Orhan Bey döneminde hatırlarsak Divan-ı Hümayun oluşturulmuştu ve ilk defa vezir atanmıştı. Şimdi baktığımızda devlet büyüdükçe, sınırlar genişledikçe ne olacak? Yeni kurum ve kuruluşlara, yeni memurlara ihtiyaç duyulacak. Vezirlerin sayısı çıktı 2'ye. O zaman bunların bir baş veziri olması lazım. Yani Veziri Azam, Sadrazam makamı oluşturuldu. 1. Murat deyince aklımıza ocak gelecek. Bu dönemde askeri ocaklar oluşturulacak. İlk defa pençik sistemi uygulandı. Nedir pençik sistemi? Savaşta esir alınan her 5 çocuktan bir tanesinin asker olarak yetiştirilmesine biz pençik sistemi diyoruz. Türk İslam devletlerindeki karşılığı gulam sistemiydi.
Kapıkulu Ocağı kuruldu. Kapıkulu Ocağı'na bağlı olarak Acemi Oğlanlar Ocağı oluşturuldu. Yeniçeri Ocağı kuruldu. Topçu Ocağı kuruldu. Bu kadar ocak kurulunca askerlerle ilgili de herhangi bir problem söz konusu olacak. Bunun için ne gerekiyor? Askeri mahkeme gerekiyor. Biz askeri mahkemeye ne diyorduk? Kazaskerlik makamı. Kazaskerlik makamı oluşturuldu. Başka devletin gelir ve giderleri arttığına göre bu dönemde defterdarlık makamı oluşturuldu. Bakın. Rumeli'de sınırlarımız iyice genişleyince Rumeli Beylerbeyliği kuruldu ve Rumeli Beylerbeyliği'ne Lala Şahin Paşa atandı. Devam ediyoruz. Yine bu dönemdeki bir diğer gelişme de Türk veraset sisteminde ilk defa değişikliğe gidildi. Ülke hanedanın ortak malıdır anlayışı yerine ülke padişah ve oğullarınındır anlayışı getirildi. Amaç taht kavgalarını azaltmak. Taht kavgaları azaldı mı? Evet, azaldı. Taht kavgaları önlendi mi? Hayır, önlenmedi. Azaldı doğru bir ifade, önlendi yanlış bir ifade. Tımar sistemi ilk defa Osman Bey döneminde uygulandı ama bu dönemde sistemli hale getirildi. Yine iskan politikası sistemli bir şekilde bu dönemde uygulandı diyebiliriz. Evet, 1. Murat dönemindeki gelişmeler genel olarak baktığımızda bu şekilde. Bir diğer padişahımıza geçiyoruz. 1. Bayezid, Yıldırım Bayezid dönemi diyoruz. Yıldırım deyince aklımıza Anadolu gelecek. Anadolu. Bakın, niye Anadolu diyoruz? Saruhanoğulları ele geçirildi. Aydınoğulları ele geçirildi. Menteşeoğulları ele geçirildi. Yani şuradaki batı kıyıları tamamen ele geçirildi. Yine baktığımızda Candaroğulları ele geçirildi. Başka? Karamanoğulları'nın büyük bir kısmı ele geçirildi. Başka? Kadı Eratna Beyliği Osmanlı'ya bağlandı. Şimdi bu kadar yer ele geçirilince Anadolu'da sınırlar oldukça genişledi. Ve Kütahya'da Anadolu Beylerbeyliği kuruldu. Niye? Hanım köylü Germiyanoğlu Yakup Bey'in kızıyla evlenen kim? Yıldırım Bayezid. Devlet Hatun'la. Anadolu deyince aklımıza Yıldırım Bayezid gelecek. Sınırlarımız oldukça genişledi. Yıldırım Bayezid aynı zamanda İstanbul'u 4 defa kuşattı. İstanbul'u kuşatabilmek için, başarılı olabilmek için Anadolu Hisarı'nı yapacak. Tam Bizans'ın karşısına Anadolu Hisarı'nı yapacak. Gerçek adı Güzelce Hisar. İstanbul'u 4 defa kuşattı. Hocam niye 4 defa kuşattı? Bir defa kuşatsa olmaz mıydı? Ya ilk kuşattık. Karamanoğulları Beyliği isyan etti. İkinci defa kuşattık. Karamanoğulları Beyliği yine isyan etti. Üçüncü defa kuşattık. Bu sefer gitti. Bizans zorda kalınca Papa'dan yardım istedi ve Haçlı seferleri gerçekleşti. Niğbolu Savaşı yaşandı. 1396 yılında Niğbolu Savaşı yaşanacak. Niğbolu Savaşı'nı zor da olsa biz kazandık gençler. Bakın, Niğbolu Savaşı'nı Osmanlı Devleti Haçlılara karşı kazandı. Niğbolu Savaşı'nı kazanınca Memlükler Devleti'nde bulunan Abbasiler soyundan devam eden halife Yıldırım Bayezid'e bir ünvan verdi. Sen dedi Sultan İklimi Rum'sun. Yani Anadolu diyarının sultanısın dedi. Anadolu diyarının sultanısın.
Peki bu ünvanı alması ne gibi sonuçlar ortaya çıkarır? 1. Anadolu'daki Türkmen beylerin Osmanlı Devleti'ne bağlılığı artar. Bu durumda merkezi otorite güçlendirir. 2. İslam dünyasında Osmanlı'nın saygınlığını artırır. Ayrıca Niğbolu Savaşı'nın elde edilen ganimetler ile Bursa Ulu Camii'nin inşaatına başlandı. Ali Neccar'dır mimar. Yıldırım Bayezid işte camiler yaptırmak istiyor. Bunun üzerine damadı Emir Sultan diyor ki bir sürü cami yaptırmaktansa işte Ulu Cami, geniş büyük bir cami yaptıralım diyor. Ve bunun tavsiyesi üzerine Bursa Ulu Camii yapılıyor. Günümüzde de sapasağlam hala ayakta. Yıldırım Bayezid dördüncü defa İstanbul'u kuşattığında bu sefer de Timur tehlikesi baş gösterecek. Timur dediğimiz devlet Orta Asya'da ta ileride Çin, Orta Asya'da kurulmuş bir Türk devleti. Timur kendisi Türk ancak yönettiği halk Moğol. Bu yüzden hiçbir zaman hükümdar sultan unvanını kullanamamıştır. Hep Emir Timur denilmiştir. Timur'un bir hayali var. Diyor ki ben Çin'i fethedeceğim. Asya'nın hakimi ben olacağım. Ama bunun için de diyor ki Çin'e girersem 5 yıl çıkamam. Çevremdeki şu küçük düşmanlarımı halledeyim, ondan sonra Çin'e saldırayım. Hemen dibinde de Celahiroğulları var, bir Türk devleti. Celahiroğulları sürekli Timur'a saldırıyor. Timur'un topraklarını ele geçirmeyi planlıyor. Bunun üzerine Timur Celahiroğulları beyliğine, Celahiroğulları devletine son veriyor. Celahiroğulları'nın hükümdarı Kara Celal kaçıyor Karakoyunlara. Karakoyunlara da son veriyor. Bu sefer de Karakoyunlarla Celahiroğulları'nın hükümdarları geliyor Osmanlı'ya sığınıyor. Yıldırım Bayezid İstanbul kuşatmasında. Ve emanname çıkartıyor. Diyor ki bu beylere benim ülkemde hiç kimse dokunamaz. Timur mektup yazıyor. Diyor ki benden kaçan iki kişi sana sığınmış, bunları bana iade et. Yıldırım Bayezid diyor ki vermeyeceğim. O diyor ki nasıl vermiyor? Töre diyor. Ben diyor emanname çıkarttım, vermem. Kardeşim diyor onlar benim topraklarıma tecavüz etti, vereceksin. O diyor ki vermem. O diyor ki vereceğim. Vermem, vereceğim derken işler iyice kızışıyor. İlk başta işte Anadolu'nun sultanı, Asya'nın hakanı diye mektuplaşmalar başlarken belli bir zaman sonra anavrat dümdüz küfürleşmeye kadar gidiyor. Ağza alınmayacak sözler söylüyorlar. Birbirine inanılmaz derecede hakaret ediyorlar. O mektuba başlarken topal diyor ki Timur'un bir ayağı aksaktır. O mektuba başlarken kör diyor ki Yıldırım Bayezid'in bir gözü kördür. Doğal olarak kör topal derken işler iyice kızışıyor. Bir taraftan da Yıldırım Bayezid'e sığınan Karakoyunların hükümdarı ile Celahiroğulların hükümdarı Yıldırım Bayezid'e gaz veriyor. Diyor ki sen Timur'u yersin. Öbür taraftan Akkoyunlar, özellikle Doğu Anadolu'daki Akkoyunlar aynı zamanda Yıldırım Bayezid'in son verdiği şu beyliklerin beyleri Timur'u Anadolu'ya çağırıyor. Diyorlar ki sen Yıldırım Bayezid'i yersin. Gel bizi bu Yıldırım belasından kurtar. İki tarafta hakaret içerikli mektuplaşmalar. Aynı zamanda iki devletin de cihan devleti olma düşüncesi derken Timur orduyu topluyor. Akkoyunların yardımıyla geliyor. Kadı Eratna Beyliği'nin merkezi Sivas'ı tuzla buz ediyor. Taş üstüne taş, omuz üstüne baş bırakmıyor. Binlerce vatandaşı katlediyor. Yıldırım Bayezid bu haberi alınca İstanbul kuşatmasını kaldırıyor ve Ankara üzerinden Sivas'a doğru yola çıkıyor. Timur'un hedefinde de Ankara var. Çünkü Yıldırım Bayezid'i yenebilmesi için geniş bir alana ihtiyacı var. Ankara o yüzden çok önemli bir yer. Ve Ankara'ya gelmesi lazım. Bir haftada süreye ihtiyacı var Timur'un. Yıldırım Bayezid Ankara üzerinden gelince Yıldırım Bayezid'i oradan başka bir yere çekebilmek için Sivas'tan sonra Tokat'a doğru saldırıya geçiyor. Tabi bu sahte bir saldırı.
Yıldırım Bayezid bunun haberini alınca hemen Ankara'dan Tokat'a doğru yola çıkınca Timur da özellikle Kayseri dolaylarından Ankara'ya geliyor. Bir hafta süreye ihtiyacı varken Yıldırım Bayezid 3 gün sonra Ankara'ya damlıyor. Boşuna Yıldırım dememişler. Çünkü yolda istihbarat alıyor ve geri dönüyor. Ankara'da nihayet iki taraf Ankara'nın Çubuk Ovası'nda karşı karşıya geliyor. Bir tarafta Osmanlı ordusu, diğer tarafta Timur'un ordusu. Osmanlı ordusunun iki tarafında süvari birlikleri var. Atlı birlikleri. Ortada piyade ve yine süvari birlikleri var. Timur'un ordusunda yine iki tarafta süvari birlikleri var. Ortada yine piyade ve süvari birlikleri var. Aynı zamanda yan tarafta filler de var. Zaten Timur'un ordusu ağır olduğundan dolayı açık alan savaşı istiyor. İki tarafı da Turan taktiği. Kiminki yerse. Osmanlı Devleti'nin sol kanadında şurada Musa ve Süleyman Beyler var. Musa ve Süleyman Çelebi. Yıldırım Bayezid'in oğulları. Bu tarafta da Osmanlı'ya bağlı olan Sırp Kralı Milosevic var. Sırp Kralı Yıldırım Bayezid'e bağlıdır ve hiçbir zaman savaşlarda yamuk yapmamıştır. Bunun üzerine savaş başlıyor. Önce sol kanattan hücum emrini veriyorlar ve burada savaş başlıyor. Müthiş bir şekilde de burada savaş devam ederken daha önce Timur'un anlaştığı Osmanlı'da Kara Tatarlar olarak bilinen okçu birlikleri Timur'la anlaştığı için savaş sırasında Osmanlı'ya ihanet ediyor ve Musa ve Süleyman Çelebi'nin ordusunu arkadan vurmaya başlıyor. Daha sonra Timur ek destek verince Musa ve Süleyman Çelebiler burada tutamıyor ve geri çekiliyorlar. Osmanlı'nın sol kanadı çöktü. Sağ kanattan hücum emrini veren Yıldırım Bayezid, Timur da hücum emrini veriyor. Burada yine kısa sürede üstünlüğü kuruyor. Aynı zamanda burada Türkmen beyleri var. Sırp Kralı Milosevic savaşı daha başlamamış, Türkmen beyleri çarpışıyor. Kısa sürede yine Yıldırım Bayezid'in ordusu üstünlüğü kuruyor Timur üzerinde. Ama Timur'un hamlesi hep sonradan gelecek. Türkmen beyleri burada savaşı üstünlüğü ele geçirmiş iken Timur kendi ordusunda bulunan Türkmen beylerinin liderleriyle anlaşmış. Türkmen beylerinin lideri bayraklarını sallamaya başlıyorlar. Bunu gören Türkmenler savaşı bırakıyor. Aha diyor, beylerimiz diyor Timur'un tarafına geçmiş. Biz niye Osmanlı'yla beraberiz? Timur'un tarafına geçiyorlar ve onlar da tekrar Osmanlı'ya karşı savaşmaya başlıyorlar. Oradan da ihanete uğruyoruz. Bunun üzerine bu sefer Yıldırım Bayezid'in hücum emri gelecek. Savaşa girmemiş olan Sırp Kralı Milosevic'e hücum emrini verecek ve tekrardan burada üstünlüğü ele geçirecek. Ancak Timur'un son hamlesi bitmemişti. Savaşa girmemiş olan arkada bekleyen filleri savaşa sokacak ve böylece üstünlüğü tekrar ele geçirecek. Osmanlı atları filden korktuğu için geri çekilecek. Sırp Kralı Milosevic tutunamayıp geri çekilecek ve Osmanlı Devleti'nin sağ ve sol kanadı savaşta çökecek. Savaşı aslında Yıldırım Bayezid kaybetmişti ama geri çekilmeyi yediremedi kendisine ve bu sefer ortadan Yeniçerilerle birlikte kendisi hücuma kalkışacak. Timur savaşı kazanmış edasıyla çadırına çekilmiş ve ne zaman Yıldırım Bayezid esir getirilecek onu bekliyor. Timur'un ordusu Osmanlı ordusunu kuşatma altına aldı tamamen çember içerisine. Çember giderek daraldı. Yine akşam sularında Yıldırım Bayezid kaçacak yarma harekatında başarılı olmasına rağmen yine kaçmadı maalesef ve esir düştü.
Sadece Yıldırım Bayezid değil, Yıldırım Bayezid, eşi Devlet Hatun ve küçük oğlu Mustafa esir düşmüştü. Timur'un çadırına getirildi. Timur, Yıldırım Bayezid'e yoğurt ikram etti. Yoğurt ikram etmek o dönemde aşağılamak için yapılan bir hamledir. Al bu yoğurdu ye, anca hazmedersin anlamına gelir. Tabi bunlar Yıldırım Bayezid'in çok gururuna dokunacak. Daha birkaç yıl önce Haçları yenen Anadolu'nun sultanı unvanını alan Yıldırım Bayezid şimdi Timur'un çadırında esirdi. Üstelik eşi de esirdi. Bazı kaynaklar der ki Timur çok iyi davrandı, işte misafirperver davrandı falan. Bazı kaynaklar Yıldırım Bayezid'e türlü türlü işkenceler yaptığını, hakaretler ettiğini, eşi Devlet Hatun'a dansöz kıyafeti giydirip askerlerin gözünde oynattığını falan söyler. Her neyse. Birkaç sene içerisinde bunlar hayatını kaybedecek. Anadolu'dan Timur çekiliyor. Çekilirken Yıldırım Bayezid'in son verdiği beylikleri yeniden kuruyor. Hatta daha önce alınan beylikler de yeniden kurulacak. İki tanesi hariç. Biri Karesioğulları, bir de Kadı Eratna Beyliği. Bu ikisi kurulmadı. Bunu iyi bilin. Ankara Savaşı'ndan sonra hangi beylikleri kurulmadı? Karesioğulları, Kadı Eratna Beyliği. Diğerleri yeniden kurulacak. Yani Anadolu Türk siyasi birliği yeniden bozuldu. Osmanlı Devleti hükümdarsız kaldı ve Yıldırım Bayezid'in oğulları arasında 11 yıl süren taht kavgası yaşandı. Bu döneme biz 11 yıllık süreye Fetret devri diyoruz. Osmanlı Devleti yıkılma tehlikesi geçirdi. Bizans'ın alınması 50 yıl gecikti. Bizans'ın ömrü uzadı. Ve Ankara Savaşı'ndan sonra pençik sistemi uygulaması sona ermiş. Bunun yerine devşirme sistemine geçilecek. Yıldırım Bayezid'in oğulları Musa Çelebi, İsa Çelebi, Süleyman Çelebi ve Mehmet Çelebi arasında 11 yıl süren taht kavgası yaşanacak. Bu 11 yıllık süren taht kavgasını en sonunda 1. Mehmet Çelebi Mehmet kazanacak. 1. Mehmet Çelebi Mehmet savaşı kazanacak ve Osmanlı'nın ikinci kurucusu olarak karşımıza çıkacak. Evet, Yıldırım Bayezid dönemi bitti. Şöyle gösterelim. 1. Mehmet Çelebi Mehmet Osmanlı tahtına geçiyor. Osmanlı tahtına geçtikten sonra Osmanlı Devleti'nde Şeyh Bedrettin adamları Börklüce ve Torlak Kemal'le birlikte ayaklanıyor. Bu isyan bastırılıyor. Bu isyanı Şeyh Bedrettin isyanı diyoruz ki Osmanlı Devleti'nde ilk din nitelikli isyan diyoruz gençler. Daha sonra Timur'a esir düşen Şehzade Mustafa da serbest bırakılıyor. Şehzade Mustafa geliyor ve abisine karşı 1. Mehmet Çelebi Mehmet'e karşı ayaklanıyor. Bu olay Düzmece Mustafa isyanı olarak tarihe geçecek. Çünkü 1. Mehmet taht kavgası yaşanmasın, tahtım elimden gitmesin diye kardeşini tanımamazlıktan gelecek. Bizans'ın uydurduğu bir adam bu diyecek.
Mustafa da abisine isyan edecek, savaşı kaybedecek ve Bizans'a sığınacak. Daha sonra ileride 2. Murat döneminde bir daha ayaklanacak. Bu sefer de Şehzade Mustafa isyanı olarak karşımıza çıkacak. 2. Murat döneminde yakalanacak, Edirne dolaylarında idam edilecek. Yani Yıldırım Bayezid'in oğlu Mustafa iki padişah döneminde isyan etmiştir. Biri 1. Mehmet Çelebi Mehmet, bir diğeri ise 2. Murat olacaktır. Başka 1. Mehmet dönemindeki bir diğer gelişme de Venediklerle ilk defa deniz savaşı yapılması, Çalıbey Savaşı. Bunu da Osmanlı Devleti kaybedecek. Bu dönemde Surre alayları kurulacak. Hacca gidenleri korumak için bir askeri ordu birlik oluşturulacak ki buna Surre alayları diyoruz. Yine Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlama çalışmaları yeniden 1. Mehmet döneminde başlayacak. Bir diğeri 2. Murat dönemi diyoruz. 2. Murat döneminde ilk olay 1444 Edirne Segedin olayı. Haçlıları Macarları yenmişiz. Ancak 2. Murat aldığı yerleri geri veriyor ve Haçlılarla Edirne Segedin Anlaşması'nı yapıyor. Edirne Segedin Anlaşması'na göre iki taraf arasında 10 yıl savaş yapılmayacak kararı alınıyor. Peki hocam bunun sebebi ne? Bunun birinci sebebi Karamanoğulları Beyliği'nin Haçlılarla ittifak yaparak isyan etmesi. Ama asıl sebebi aslında 2. Murat'ın büyük oğlu Şehzade Alaaddin'in hayatını kaybetmesi. Genç yaşta hayatını kaybetti. Muhtemelen zehirlenerek öldürüldü. 2. Murat büyük oğlu Alaaddin'e çok pahalıydı. O ölünce adeta yıkıldı. Allah kimseye evlat acısıyla yaşatmasın, sınamasın derler ya, gerçekten öyle. Bunun üzerine ben de artık padişahlık yapamam. Manisa'ya çekileceğim. Allah'a ibadet edeceğim, inzivaya çekileceğim dedi. Peki tahta kim geçecek? Ortanca oğlu Orhan mı yoksa küçük oğlu Mehmet mi? Orhan tam bir çakal. Bizans'la işbirliği yapan, devlet umrunda olmayan bir kişi. O yüzden küçük oğlu Mehmet'i tahta geçirmeyi düşünüyor. Ancak Mehmet 12 yaşında. 12 yaşındaki bir çocuğun tahta geçip devleti yönetemeyeceğini o da biliyor. O yüzden diyor ki ben 10 yıl yapılmayacak maddesini koydurursam, 10 yıl savaş yapılmayacak maddesini koydurursam Mehmet de 22 yaşına gelir. Böylece devleti yönetir diye düşünüyor. Dediği gibi Mehmet'i koyuyor. Ancak Haçlar Edirne Segedin Antlaşması'nı bozuyor. Orduyu hazırlıyorlar ve saldırıya geçiyorlar. Bunun üzerine Sadrazam Çandarlı Halil Paşa 2. Mehmet'e diyor ki padişahım tahttan inin de babanıza haber verin o gelsin. Mehmet diyor ki ben tahttan inmem. Yeniçeriler isyan ediyor. Mehmet'i işte kandırıyorlar Yeniçeriler. Diyorlar ki Mehmet tahta çıkarken cülus size eksik verdi. Cülus bahşişini. Bunun üzerine Yeniçeriler ayaklanıyor. Buçuktepe isyanı olarak tarihe geçiyor. Osmanlı Devleti'nde ilk Yeniçeri ayaklanması Buçuktepe isyanıdır. KPSS gibi sınavlarda bunlar geliyor. Dikkat etmek lazım. Bir taraftan Yeniçeriler ayaklanmış. Diğer taraftan sadrazamlar, vezirler sözlerini dinlemiyor. Diğer taraftan Haçlar geliyor. Küçük Mehmet zor durumda. Manisa'ya babasına o meşhur mektubu yazıyor. Diyor ki sevgili babacığım, eğer siz padişahsanız lütfen ordunuzun başına geçiniz. Yok, eğer ben padişahsam emrediyorum ordunun başına geç dedi. Bunun üzerine 2. Murat atına atladı ve 1444'te Varna'da Haçlarla Varna Savaşı'nı gerçekleştirdi. Bu savaşı Osmanlı Devleti zar zor kazandı ki çok büyük kayıplar vermiştir. 2. Murat keşke bu savaş hiç yaşanmasaydı demiştir. Tekrar Edirne'ye gelerek tahta geçti. Mehmet tahttan inmek zorunda kaldı ve 1448 yılında Haçlar bir daha şansını deneyecek. İkinci Kosova Savaşı gerçekleşecek. İkinci Kosova Savaşı'nı yine Osmanlı Devleti kazanacak.
İkinci Kosova Savaşı'nı kazanmasıyla birlikte Osmanlı'nın Balkanlardaki hakimiyeti kesinleşecek. Osmanlı Devleti hücuma geçerken, taarruza geçerken Haçlar savunmaya geçecek. Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki hakimiyeti kesinleşmiştir. Bu sebeple 1176'daki Miryokefalon Savaşı'na da benzer. İkinci Murat aynı zamanda İstanbul'u kuşatan bir padişahtır ancak gerçekleştirememiştir, alamamıştır. İkinci Murat dönemindeki gelişmeler genel olarak baktığımızda bu şekilde diyebiliriz. Osmanlı tahtına iki kez geçen padişahlar 2. Murat ve 2. Mehmet'tir. 2. Murat 1451'de hayatını kaybedecek. 19 yaşına gelen Mehmet tekrar Osmanlı tahtına geçecek. 1451'de Osmanlı tahtına geçen Mehmet 1453'te 21 yaşında İstanbul'u fethedecek. Deminden beri bahsettiğimiz Mehmet, 2. Mehmet, Fatih Sultan Mehmet diyeceğiz. Yine Mustafa Yıldırım Bayezid'in oğlu Şehzade Mustafa iki padişah döneminde isyan edecek. Biri 1. Mehmet Çelebi Mehmet, diğeri 2. Murat olacak. Ayrıca İstanbul'u kuşatan padişahlar kimler? Daha doğrusu İstanbul'u kuşatan Osmanlı'da kimler diye sorarsa Musa Bey, dikkat edin, Musa Çelebi, Yıldırım Bayezid, 2. Murat, 2. Mehmet kuşatacak. Bir gün bu soru gelebilir özellikle KPSS'de. Osmanlı Devleti'nde İstanbul'u kuşatanlar arasında aşağıdakilerden hangisinin yer aldığı söylenemezler. Musa Çelebi, Yıldırım Bayezid, 2. Murat, 2. Mehmet, Orhan Gazi diyebilir mesela. Dikkat edelim. Bir de kuruluş döneminde Osmanlı ile Haçlılar arasında yapılan savaşlar sınav 2 diye kodluyoruz. S. Sırp Sındığı Savaşı, 1. 1. Kosova Savaşı yani I. N. Niğbolu Savaşı, Ankara Savaşı yok Timur'la, o yüzden üstü çizili, sadece sınav 2'ye uyuyor diye yazdık. V. Varna Savaşı, 2. 2. Kosova Savaşı. 2. Kosova 2. Murat, 1. Kosova 1. Murat. Evet, Osmanlı kuruluş dönemi bitti gençler. Hayırlı akşamlar diliyorum. Bundan sonra Osmanlı kuruluş dönemi ilgili soruları çözeceğiz ve Osmanlı yükselme dönemine geçeceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.